Gönülden Damlalar, oku sen bir Kur'an'sın. İkra vahiy edildi. Daha kitap yok idi. Bir düşün gör bakalım. Okunacak ne idi? Rabbin seni yarattı. Bir bağ ile bir özden. Tüm işaretlerini sana sundu kendinden. Oku dedi kendini. Tüm işaretler sende. Oku dedi alemi. İşaretler her yerde. Akıl verildi sana. Sakın onu yok sayma. Okuyacak cevheri hurafelere boğma. Okumak nedir düşün. Düşünmeden okunmaz. Varlığın hakikati düşünmeden bulunmaz. Varlık canlı kitaptır. Okunacak olandır. Aradığın cevaplar o canlı kitaptadır. Sen canlı bir kitapsın. Tüm hakikatler sende. Dön, incele kendini. Seni yaratan sende. Okumaktan maksadın kendini bilmek olsun. Cümle varlığı tutan zatı tanımak olsun. Alemdeki titreşim Zikrullah'ın sırrıdır. Zikrullah'tan çıkan ses Hakk'ın kendi sesidir. Aşıkla dinle o sesi, varoluşun sırrıdır. Düşün, anla ki o ses var edenin kendidir. Oku, sen bir Kur'an'sın. Sen de bir alem gizli. Oku, sen bir alemsin. Sen de bir sultan gizli.